Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir modern ev yapacağız. Evi zaten başta gördünüz. Evimizi yapmak için on bire on birlik bir blok lazım bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yukarıya doğru da on bir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ve burayı birleştiriyorum. Bu şekilde burayı birleştirdikten sonra elimize çarpık tahta alıyoruz ve köşeleri yedi blok yükseltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer köşelere de bunu yapacağım. Ardından elime düzgün kuvars merdiven alıyorum ve çarpık tahtaların üzerine koyuyorum ki bu şekilde ters olsun ve burayı bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde merdivenlerle ters bir şekilde kapattıktan sonra içeriye geçiyorum ve içeriği çarpık tahtayla dolduruyorum. Bu şekilde üzerini çarpık tahtayla kapattım. Ardından tekrar kuvars merdiven alıyorum. Ve buraya da ters bir şekilde kuvars merdivenlerimi koyuyorum. Bu şekilde yana doğru böyle gidiyorum. Hatta bunu bir sıra önden yapalım. Bu şekilde. Üst katı da ters merdivenlerle kapattım. Ardından alt kata geçebilirim. Yine alt katı ters merdivenlerle kapatacağım. Bu şekilde. Alt katımızı ters merdivenlerle kapattık. Bu şekilde bir görünüm elde etmeniz lazım. Ardından elimize siyah boyalı cam alıyorum. Ve bu boş kalan kısımları camlarla dolduruyorum. Kuvars blokların üzerine bir blok boş bırakarak dolduracağım. Bu şekilde altta bir blok boşluk olacak. Bu şekilde altta bir blok boş bırakarak her tarafı kapattık. Tekrar elime kuvars merdiven alıyorum. Ve burayı ters bir şekilde kapatıyorum. Bu şekilde.
Her tarafı merdivenlerle ters kapattıktan sonra istediğim bir yere kapı boşluğu açıyorum. Bunun için herhangi bir yerden ortadaki merdiveni kırabilirsiniz. Ben bunu kırıyorum. Ardından buraya merdiven koyuyorum. Buraya basamak koyuyorum. Ve buradaki camla merdiveni kırıp buraya kapımı koyuyorum. Bu şekilde. Ardından içeriye geldim. İçeriği çarpık tahtayla kapatacağım. Bu şekilde içeriği komple çarpık tahtayla kapattım. Ardından yukarıda boş kalan kısımları tekrardan siyah boyalı camla kapatabiliriz. Bu şekilde her tarafı camla kapattık. Gördüğünüz gibi. Ardından içeriye geçebiliriz. İçeriye girdiğimizde kenardaki çarpık tahtaları kaldırıyorum. Sadece kenardakileri kaldırmanız yeterli olacaktır. Ve bunların yerine çarpık merdiven ekliyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi çarpık merdivenlerle kenarlarda bir çukur oluşturduk. Bu çukuru şimdi suyla dolduracağız. Suyla doldurmadan önce dikkat etmeniz gereken şey, burada kuvarslara koymayın. Kuvarslara koyarsanız dışarıya taşar ve sizi uğraştırabilir. Çarpık tahtaların üzerine koymaya özen gösterin. Bu şekilde etrafını suyla kapattık. Tamamen dekor amaçlıydı. Ardından düzgün kuvars bloğunu alıyorum ve köşeye gidip bir, iki, üç, dört blok yükseltip karşıya çekiyorum. Buradan da dört blok yükseltiyorum tekrardan. Her köşeden dört blok yükseltiyorum. Ve bunları birleştiriyorum. Ardından bu içerisini dolduracağım. Yeniden kuvarsa dolduruyorum. Bu şekilde üst katı kuvarsla kapattıktan sonra elime kuvars merdiveni alıyorum. Ve yukarıdan bir blok bırakıyorum. Sağdan da bir blok bırakıyorum. Ve önüne merdivenimi koyuyorum. Bu şekilde buraya kırabiliriz. Tekrardan merdivenlerimi koyuyorum. Bu şekilde üst kata bir çıkış elde ettik. Burada boşluk bırakmamızın sebebi buraya kutular koyacağız. Elimize kutu alalım şimdi. Burada şulker kutusu tercih ediyorum. Gri şulker kutusu. Ve burayı dolduruyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yukarıda bir katımız var. Ardından elime demir tuzak kapısı alıyorum. Fırın alıyorum. Masa, demirci masası, ardından bileme taşı, taş kesici ve iksir tezgahı alıyorum. Buraya komple demir tuzak kapısı koyuyorum. Ve üzerine bileme taşı koyuyorum iki tane. Taş kesiciyi almamışız. Ardından bu iki kenara taş kesici koyuyorum. Ve yanlarına da iksir tezgahı koydum. Bu ortaya da saksı koyacağız daha sonra. Ardından çalışma masası alalım. Ve bu kenardaki üç bloğun önüne çalışma masası koyalım. Ve yanına da demirci masalarını koyalım. Ardından buraya gelip örs alabiliriz. İki kenara fırın koyuyorum. Ve ortalarına örs koyacağım. Bu şekilde. Ardından üzerini basınç plakasıyla kapatacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ardından burayı birazcık aydınlatmak gerekiyor. O yüzden ortadaki üç bloğu kırıyorum. üç ölçülük bir boşluk açtım burada. Ve elime meşale alıyorum. Ve halı alıyorum. Halıyı burada beyaz ve cam göbeği rengini tercih edebilirsiniz. Yere meşaleleri dolduruyorum. Ve üzerini halıyla kapatacağım. Bu şekilde. Hem aydınlık bir ortam ettik, elde ettik. Hem de ortada bir görüntü kirliliği oluşmadı. Ardından elime saksı alıyorum. Saksıyı da beyaz laleyle dolduralım. Ardından buraların üzerine de isterseniz saksı koyabilirsiniz. Bu şekilde. Eşya çerçevesi koyalım bir de. Eşya çerçevesine de lale koyalım. Tabii siz istediğinizi koyabilirsiniz. Alt katımız bu şekildeydi. Ardından üst kata çıkalım. Üst katta burayı çitlerle kapatacağım. Bu şekilde. Ardından buraya askı koyalım. Burada üç tane askı koymanızı isteyeceğim. bir, iki ve üç. Kenarları eşit boşluk bırakın. Üçer blok bıraktım kenarlarda. Ve sandık alalım. iki tane sandık buraya. iki tane sandık buraya. Ardından yatak alalım. Gübre varili alalım. Ve yaprak. Burada meşe yaprağı tercih edeceğim. Yatağımızı koyduk. Kenarlarına gübre varili. Üzerine meşe yaprak koydum. Ve yanlarında ölü tüp mercanı ile kapatacağım. Bu şekilde. Ardından üstü, üstteki bloğu kırıyorum. Burayı komple kıracağım. Ve bir blok yükselteceğim bunu.
Üst katımızı sonradan yükselttik çünkü eğer ilk başta yüksek yapsaydık bu merdivenleri düzgün bir şekilde koyamazdık. O yüzden sonradan yükseltmemiz gerekiyor. Ardından elimize kitaplık alalım. Bu şekilde kitaplığımızı koyuyorum. Böyle koyabilirsiniz. İsterseniz kırıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Ardından elimize tablo alalım. Ve tekrardan sandık alıyorum. Buraya bir adet sandık koyalım. Yatak köşemiz bu şekildeydi. Burada sandık, kitaplık, sandık, kitaplığımız var. Bu askıları birazdan dolduracağız. Öncesinde buraya demir tuzak kapısı koyalım. üç tane koymanız yeterli olacaktır. Dekor amaçlı olacak yeniden. Üzerine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bir adet iksir tezgahı ve fener koyalım iki tane. Ardından buraların başına da fener koyabiliriz. Bu şekilde üst katı da aydınlattık. Ardından askıları doldurmaya geçelim. Askılarımızı bu şekilde dolduracağız. Oyuncu kafası, iskelet kafası ve wither iskeleti kafasıyla dolduracağız. Ardından deri, demir ve elder eşyalarla askımızı tamamlıyoruz. Üzerine tablo koyalım. Tabloları istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Size kalmış. Üst katımız da bu şekildeydi. Ardından dışarı çıkalım. Alt katta bu şekilde. İsterseniz buralara istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Ben buraya fener koyacağım sadece. Bu şekilde. Ardından dışarıya çıkıyorum. Ve evin dört köşesine fener koyacağım. Bu şekilde. Ardından varil alıyorum. Ve meşe yaprak tabii ki. Bu şekilde evimizi bitirmiş olduk. Video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı ve aklınıza takılan yapmamızı istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.